Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayemizin adı Salatalık, Çimenler ve Kara Hindibağlar. Yine bir gün Zeliş, Zeliş korna sesleriyle uyandı. Kendisini yatağında değil, değil de yol, ar, arabanın arka koltuğunda yolculuk eder, eder, eder gibi hissediyordu. Bir an uy, uykudan uyandı ve arabadaydı. Arabaların korna sesleri uyandı ve annesine dedi ki günaydın. Anne babasına dedi ki günaydın. Anne, anne ve babasının ses anne babası onu duymadı. Hem uykulu olduğu için ona, onlara çok ses gitmiyordu ve korna sesleri vardı. Korna seslerinden duyamadılar. Sonra biraz gerildi ve güçlü bir sesle yine günaydın anne, günaydın baba dedi. Annesi o uyandın mı uykucu dedi. Annesi de babasına katıldı. Babası da annesine katıldı. Ee, dedi ve dedi ki seni, seni yatağından kaldırıp kucağıma aldığımda bile uyanmadın. Hatta hatta seni arabaya koyunca bile uyanmadın dedi. Seni arabaya koyunca bile uyanmadın dedi. Sonra Zeliş dedi ki anne baba nereye gidiyoruz? Nereye gidiyor, gidiyoruz? Annesi ve babası dedi ki bugün pikniğe gidiyoruz dediler. Zeliş piknik, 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 pikniğe gideceklerini duyunca çok sevindi. Çünkü Zeliş piknikleri çok severdi ve içinden yaşasın diye bağırdı. İçinden yaşasın diye bağırdı. Sonra var, oraya vardıklarında oraya vardıklarında ee, hiç masa olmadığı için yemek e, sofralarını yere serdiler ve yemeklerini de yere koydular. Sonra bir anda biraz ilerlediler ve anne, annesiyle biraz ilerledi ve annesi dedi ki ooo bir tane kara hindiba bahçesi bulduk dedi. Zeliş kara hindibağının ne, kara hindibağlarının ne olduğunu bilmiyordu. Hindileri biliyordu ama kara hindi, kara hindibağlarının ne olduğunu hiç bilmiyordu. Sonra annesine sordu. Dedi ki anne bunlar ne? Annesi eline bir tane kara hindibağı kopardı aldı ve ve derin bir nefes aldı ve gözünü kapatarak onu üfledi. Onu üfledi ve ve etrafa yayıldı. Sonra Zeliş de yaptı, bunu denedi. Derin bir nefes aldı. Gözünü kapattı ve üfledi kara hindibağı. Kara hindibağı. Ve babası da bunu yaptı. Sonra iki üç saat geçti ve artık sofralarını hazırladılar. Sofralarını kaldırdılar ve sofralarını kaldırdılar ee, ve eve gittiler. Arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.